Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. Küçük olmanın büyük şeyler yapamayacağın anlamına gelmediği konusunda. Skiff kötü bir fırtınanın geldiğini duyunca üzerine düşeni yapmak ve herkesin güvende olduğundan emin olmak istedi. Ama Duck ona sadece büyük lokomotiflerin fırtınada yardım edebildiğini söyledi. Joe, Skiff'i limanın önüne demirledi ama rüzgar o kadar güçlüydü ki Skiff yelkenini uçurdu. Sonra da çapasının demiri koptu. Rüzgar Skiff'i raylardan alıp götürdü ve kırık bir ağaca çarptı. Skiff kapana kısılmıştı. Sonra daha fazla sorun çıktı. Skiff, Duck ve Oliver'ın raylara geldiğini gördü. Onları ağaç konusunda uyarması gerekiyordu. Yoksa çok kötü bir kaza olabilirdi. Skiff pes etmedi ve yelkenini kurtarmayı başardı. Duck ve Oliver onu gördüler ve tam zamanında durdular. Skiff onları kurtardı. Yani unutmayın, sırf küçük olmanız büyük şeyler yapamayacağınız anlamına gelmez. Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. Kaba ve sert olmamak hakkında. Diesel diğer lokomotiflere sürekli kötü davranır ve arkadaşlarını etkilemek için kaba ve sert hareket eder. Ama bir gün Diesel'ı tüyleri kabarık yavru ördeklerle nazikçe ve kibarca konuşurken gördüm. Diesel çok utandı. Arkadaşları çok yumuşak biri olduğunu düşünürlerse onu sevmezler diye endişelendi. Ben de Diesel diğer lokomotiflere iyi davrandığı sürece ördek yavrularından kimseye bahsetmemeyi kabul ettim. Ama çok geçmeden Diesel tekrar kaba ve sert davranmaya başladı. Ben de Eri ve Bird'ü Diesel'ın ördek yavrularını görmeye götürdüm. <laughs> Eri ve Bird ördek yavrularını çok sevdiler ve Diesel nazik olmasına rağmen onu sevmeye de devam ettiler. Diesel kaba ve sert olmasa bile arkadaşlarının onu sevebileceğini öğrendi.
Ah merhabalar, ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Thomas her zaman çok çalışkan bir lokomotiftir. Ama bu onun yaramazlık yapmasına engel değil. Ohohoho! Thomas, şişko kontrolörün bir numaralı mavi lokomotifi olmaktan gurur duyuyor. Ama Thomas Sodor'a ilk geldiği zaman mavi de değildi. Bir numaralı lokomotifti. İlk sorumuza hazır mısınız? Thomas Sodor'a ilk geldiği zaman ne renkti? Cevap kırmızı mı? Yoksa yeşil mi? Yoksa sarı mı?
Thomas, Sodor'a ilk geldiği zaman rengi yeşildi. Şişko kontrolör onu buharlı tamirhanesine gönderdi. Orada Thomas'ı maviye boyadılar. Üstüne de o özel bir rakamını yazdılar. Çok şık görünüyor, öyle değil mi? Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Ben sürprizlere bayılırım. Bu çukurun içinde öyle bir şey var ki bu şey şişko kontrolörü bile şaşırtıyor. Bu şey bir zamanlar engin denizlerde yol alıyordu. Ama şimdi onu bulunduğu yerden çıkartmak Rocky'nin görevi. Bu şey hem çok eski, hem çok büyük, hem de çok ağır. Rocky'nin çukurdan çıkarttığı şey neydi? Cevap bisiklet mi? Yoksa araba mı? Yoksa korsan gemisi mi? Rocky çukurdan korsan gemisi çıkarttı. Muhteşem! Donald gemiyi Arzbra limanına götürüyor. Bu gemi herkesin görebilmesi için bir müzede sergilenecek. Aferin size. En kısa zamanda yine gelin. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. İyi nasihatleri dinleme konusunda. James'ten belediye başkanını ve şişko kontrolörü baloya götürmesi istendiğinde göz kamaştırmak istedi. Ama James'in ilk önce diğer işleri bitirmesi gerekiyordu. Bunlar da pislenmesine neden oldu. James de temizlenmek için yıkanmaya gitti. Sonra James boyasında minik bir çizik gördü. Tekrar boyanmak için Steamworks'e gitti. Victor James'i boyasının yapacağı özel işe kadar kurumayacağı konusunda uyardı. Ama James, Victor'ın uyarısını dikkate almadı. Yolda giderken tozlar ve yapraklar James'in ıslak boyasına yapıştı. Artık James'in gerçekten yeniden boyanması gerekiyordu. Ve belediye başkanı ve şişko kontrolörü baloya Edward götürmek zorunda kaldı. Eğer James Victor'ı dinleseydi özel görevi o yapabilirdi. İşte bu yüzden iyi nasihatleri her zaman dinlemelisiniz. Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. Tek seferde birçok şey yapmaya çalışmak konusunda. Şişko kontrolör benden Samson'dan birkaç rayı tersaneye götürmemizi istedi. Samson herkese ne kadar akıllı olduğunu göstermeye kararlıydı. Raylar çok ağırdı. Ben de tek seferde birkaç tane götürmeye karar verdim. Ama şapşal Samson bütün rayları tek seferde götürmeye çalıştı.
Kalan rayları almak için dönerken Samson'ın Gordon tepesinin aşağısına sıkıştığını gördüm. Rayları çekmek için çok ağırdı. Oh, Paxton Samson'ı tepenin yukarısına itmeme yardım etti. Ama şimdi de Samson o kadar çok geç kalmıştı ki ondan ayrılmama izin vermek için durmadı. Nihayet tersaneye vardığımızda şişko kontrolör kızgındı. Samson'a birçok rayı tek seferde çekmeye çalıştığı için karmaşaya ve gecikmeye neden olduğunu söyledi. İşte bu yüzden tek seferde çok fazla şey yapmamak önemlidir.
Ah merhabalar, ben Deniz Sodor Kontu. Sodor son derece heyecan verici bir yerdir. Burada görülecek pek çok güzel şey var. Ama bakalım ne kadar dikkatli izliyorsunuz. Umarım çok dikkatlidir. Çünkü sizlere gördüklerinizle ilgili sorular soracağım. Şişman kontrolör Thomas'ın Bertie ile yarışmasını onaylamıyor. Ama bana çok eğlenceliymiş gibi geliyor. Aferin sana Thomas, yarışı kazandın. Şimdi sıradaki istasyona kadar hızla gidebilirsin. Kömür kazanının bolca yakıtı olmasını sağlamak için çalışan ateşçi sayesinde. İlk soruya hazır mısınız? Thomas ne tür bir yakıt kullanıyor? Cevap odun mu? Yoksa havuç mu? Yoksa kömür mü? Thomas yakıt olarak kömür kullanıyor. Ateşçi Thomas'ın kazanına kömür koyuyor. Kazandaki ısı suyu buhara dönüştürüyor. Bu da Thomas'ın tekerleklerine güç veriyor. Yaşasın! Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha oynayalım. Bu önemli yolcuyu şişman kontrolörle tanışması için Knapford istasyonuna götürmek Spencer'ın görevi. Spencer'ın öyle acelesi var ki önüne bakmıyor ve yanlış tarafa gidiyor. Burası Knapford istasyonu değil. <laughs> Bu da şişko kontrolöre pek benzemiyor. Platformda duran hayvan hangisiydi? Cevap köpek mi? Yoksa zürafa mı? Yoksa inek mi? Cevap zürafa. Eyvahlar olsun. Acele etmesen yanlış yöne gitmezsin ve geçte kalmazsın Spencer. Aferin size. Sonra tekrar gelin ama. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. Arkadaş olmak için aynı şeyleri sevmek zorunda olmadığınız hakkında. Philip Toby ile tanıştığında gerçekten çok heyecanlanmıştı. Philip Toby'nin kendisi gibi bir dizel lokomotif olduğunu düşünmüştü. Ve Philip, Toby ona benzediği için arkadaş olacaklarından ve onun yaptığı her şeyden zevk alacağından emindi. Philip Toby'yi yarışa davet etti. Ama Toby yarışmak istemedi. Yarışmayı sevmiyordu. Ama bu yüzden Philip, Toby'nin onu sevmediğini düşündü. Ben de Philip'e Toby'nin yarış yapmak istememesinin arkadaş olamayacakları anlamına gelmediğini söyledim. Ona Toby'nin kırsal bölgede yavaş ve sakin seyahat etmeyi sevdiğini söyledim. Philip bunun onun da hoşuna gidebileceğini düşündü ve gitti de. Yani sayılır. <laughs> İşte bu yüzden arkadaş olmak için aynı şeyleri sevmek zorunda değilsiniz. Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir ders çıkardım. Kardeşlerinizin yanında olmak hakkında. Sodor'a çok fazla kar yağdığında rayları temizlemek Donald ve Douglas'ın göreviydi. İki kardeş hangi rayın önce temizleneceği konusunda tartıştılar. Çok sinirlendiler ve o kadar çok itişip kakıştılar ki Douglas'ın vagonundaki bağlantı koptu ve sonra sorun çıktı. Donald o kadar çok sinirlendi ki Douglas'ı karda bırakıp gitti. Donald'a kardeşinin bağlantısının koptuğunu söylediğimde Donald çok endişelendi. Douglas'ın ne kömürü ne de suyu vardı. Yani hareket edemezdi. Tartışmış olsalar bile Donald yine de kardeşini önemsiyordu ve onu kurtarmak için hemen yola koyuldu. Ve iki kardeş bir kez daha bir konuda hemfikir oldular. Birbirlerini gördükleri için ikisi de çok mutluydu. Yani unutmayın, kardeşlerinizle tartışsanız bile her zaman birbirinizin yanında olmalısınız.